Evet, şimdi yine 3 sıraya geçeceğiz. Yine ne yapıyoruz? Hemen başından kilitledik. 1 2 3 4. Evet, şimdi son iki sıraya geldik. Yine evet, şimdi burada pardon. Evet, şimdi trabzan yapmıyoruz. İlk önce 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincirimizi çektik. Alıyoruz telimizi. Yine şu ortadan 2 tane trabzan yapacağız. Evet. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Bu kez buraya trabzan yapmadan sık iğne ile tutturacağız. Yani bir sık iğne, bir trabzan, bir sık iğne olacak. Hepsinin de ortasında 10 tane zincirimiz olacak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet, şimdi trabzan yapacağız. Ne demiştik? Bir trabzan olacak, ikili trabzan, bir de sık iğne. 10 zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım. 5 6 7 7 8 9 10. Şimdi trabzan. Şaşırmamaya dikkat edelim. Yoksa sökmek zorunda kalıyoruz. Şöyle trabzan, sık iğne, trabzan, sık iğne, trabzan şeklinde bu sırayı döneyim, geleyim. Evet, şimdi en son şeye geldik ve burada bitiştiriyorum. Şimdi arkadaşlar bu sık iğne olan yerden başlarken önce telsiz bir tane bitiştirdim, zaten telsiz oldu. Bir tane yalancı trabzan ve Normal ikili trabzanla devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.'yu buraya, ikili trabzanın başına, 11.'yi de ötekine. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8. Şimdi yalancı trabzan, sık iğne. Gördünüz, bu şekli alacak. Yani telsiz olan yerlerde, sık iğne olan yerlerde sık iğne ile başlıyoruz. Trabzan ve trabzan şeklinde gideceğiz. Yani şöyle bir şekil alacak. Görüyorsunuz. Sık iğne ile başladık. Trabzan trabzan gittik. Sık iğneye geldik. Yani bu trabzanların üstüne düz gelecek trabzan, sık iğne olan yerde sık iğne, yalancı trabzan ve trabzan şeklinde şu şekilde gelecek. Ben şimdi bunu tamamlayayım ve bitirmeyi göstereceğim. Evet. Şimdi sıramızın sonuna geldik. En son ikili trabzanı yaptık. Yalancı trabzanı yaptık ve sık iğnemizle kilitleyip bitiriyoruz. Ve kesiyorum. Motifimi tamamladım. El ütümü de yaptım. Şimdi arkadaki ipini yürüteceğim. Çünkü görüntüsü hoş olmuyor ve ben bunu her motiften sonra muhakkak yaparım. Çünkü sonradan birikiyor. Tekrar uğraş istiyor. Bunu yaparken de daha ince uçlu bir tığla yapıyorum. Rahatlıkla olsun diye. Evet, şöyle gezdiriyorum. Şuradan çekiyorum ipimi. Evet ve buradan tekrar kesiyorum. Evet. Burada da zaten ipimi yürütmüştüm. İpim yok. Arkadaşlar böyle bir motifi tamamladık. Basit. Öğrenince daha basit olacak. Böyle bir sürü motifler yaptım.
Bakın. Tabii kaç tane gideceğini bilmiyorum. Çünkü bu ip inceydi. Bu da biraz daha kalın bir ip. Yapacağım ve göreceğiz. Şimdi peki bu bir de yarım olan, şurada bak görüyorsunuz yarım olanlar var. Yarım motiflerim var araları tamamlamak için. Onu da nasıl yaptım hemen anlatayım. Zaten bütün motifi biliyorsunuz. 8 taneden çiçekten oluşuyordu. Yarımını 8 üçlü trabzanımı yapacağım tekrar. 1, 2, 3. Şimdi ikili trabzanımı yapacağım yine. Bir tane daha ikili trabzanımı yapacağım da şuradan girirse iyi. Evet. <laughs> Zorluklar olacak biraz. Ve şimdi yalancı trabzanım ve sık iğnemle, evet gördüğünüz gibi yaprağımı bitirdim. Şimdi bir tanesi oldu. İkinci ve üçüncüyü nasıl yapacağız? Yine zincirimi çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yine bir tarafından yapacağım. Bu tarafına geleceğim. İkinci yapacağım. Ondan sonra döneceğim. Tekrar buradan 10 tane, 15 tane zincirimi çekeceğim ve üçüncü yaprağımı yapacağım. Yaprağımı yapayım. Buraya kadar geleyim. Evet, şimdi yaprağın şuradan şöyle ve buraya geldim. Evet, şimdi ne oldu? İki yaprağım oldu. Ben üçüncüyü yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Ve geldim. Hemen şuradan sık iğnemi yaptım. Hemen yanından trabzanımı, yani sahte trabzanımı yaptım. Şimdi ikili trabzan ve ikinci ikili trabzan. Dediğim gibi biraz zorlanıyorum. Bu zincirlere girmek biraz sıkıntı ama yapacağız.
1, 2 ve 3. Tekrar 1, 2, 3. İstediğiniz şekli verin arkadaşlar. Yaprakların bir tanesi küçük olur, bir tanesi daha büyük olur. Yani şekil size ait. Ben arada bir tane büyük yaptığım oldu, bir tane küçük yaptım. Ayarlamaya çalışıyorum. Yine söylüyorum, kaç tane yaprak. Evet. Ne demiştik? Hem görünümü çirkin olmuyor, hem de sökülmüyor. Buradan bunu zaten yürütmüştük. Şimdi tutup kestim. Bunu da kestim. Evet arkadaşlar. Yapraklarımızı da böyle yapacağız. Bakın bu büyük, bu küçük. İstediğiniz büyüklükte ayarlıyorsunuz. Çünkü ona göre şekil vereceksiniz. Büyük de lazım olacak, küçük de. Motifimiz, yapraklarımız. Yaprakları tamamlayayım. Bitiştirme tekniğini göstereceğim. Daha sonra yakasını göstereceğim ve etek kısmında hem püskülünü hem de şu trabzan şeklinde olan yerini göstereceğim. Böylelikle bitireceğiz ve bakacağız nasıl olacak. Takipte kalın.